Herkese merhabalar, ben Mustafa. Bugün sizlerle kanalın ilk serisi olacak olan Formula bir iki bin yirmi oynayacağız. Formula bir iki bin yirmide My Team modunu oynayacağız. Çünkü bu mod, e, bu oyuna bu sene yeni geldi ve gerçekten, e, çok eğlenceli. E, oynaması da izlemesi de zevkli bir mod.
Can go back and
Evet, takımımızı oluşturduk. Hı, aslında burada şimdiden böyle oynamayacağım şeyleri çıkarsam ya çıkartmama gerek yok. Onları simulate ederiz. Full takvimle oynayacağız. Hemen burada ayarlarımızı yapalım. Ee, yapay zekayı şöyle başlangıçta ben bir seksen beş ile başlamak istiyorum. Yarışlar yüz yirmilik dilim, formasyon turu, ee, sıralama turları gerçekçi olsun. Flashback olsun, ben maalesef flashback kullanmak zorundayım. Ee, araç hasarı full'de olsun. Güvenlik aracı olsun. Ee, restart manuel değil. Şey, manuel. Buralar güzel. E, asistlerde de bakayım. Aynen, asistlerde de aynı bu şekilde. Vitesi otomatik vites kullanacağım çünkü hani gamepad'le, klavyede de gamepad'de de aslında öyle vitesle oynayıp kendimi kasmak istemiyorum. Yarış çizgileri olacak. Onun dışında evet, şimdi bir araç tanı-, tanıtımı yapacağız. Bakalım aracımız nasıl gözüküyor. Ya bu bölüm güzel gerçekten. Vallahi helal olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Çok klas duruyor gerçekten. Harbi çok sade ve çok klas duruyor. Ah, masayı yıktım ama. Evet, ilk, ilk yarışımıza geçiyoruz. İlk yarışımızı gerçekleştireceğiz şimdi ya. Avustralya Grand Prix'e Melbourne'deyiz. Haydi bismillah diyelim. Evet, sıralama turlarında Q birde ilk turumuza çıkıyoruz. Ee, antrenman sırasında az da olsa birazcık elimiz alıştı. Bakalım, umarım güzel bir tur atacağız. Pars Racing ile ilk turumuza birazdan çıkacağız.
Aslında bu hem bu oyunu oynayıp hem konuşmak gerçekten zor oluyormuş. Aa, siktik, batırdık. Dur bakayım, dur bakayım, dur. Hem konuşup hem oynamayı bir şekilde çözeceğim. E, bölümler geçtikçe bunu alışırım diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Bu ilk tur önemli. İyi bir derece alırsam ikinci tura çıkmadan direkt Q ikiye çıkabiliriz belki. E, zorlu, zorluk birazcık düşükte oynuyorum. Çünkü rezil olmamak için yani. Yani kendimi çok zorlayıp sinir stres yaşamak istemiyorum. Raikkonen'cim bize bir yol verirsen eğer seni geçeceğim. Eyvallah. Gelmiyorsun değil mi? E, pek fena olmayan bir tur attık. Oo, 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 viraja kaçırdık. Dur. Araç hasar yok. Güzel. Ya bu modda araba, aracımızda hasar aldığımız zaman ee, bizim de tabii ki bütçemizden düşüyor. bir, bir yirmi dört yedi yüz otuz bir. E, güzel bir zaman. Güzel bir zaman. Hiç kötü değil. Bakalım Q ikiye kalmış mıyız? Harika. Oo, Mick'te kalmış. Bak bu çok güzel. İki pilotla birlikte Q ikideyiz. Bu harika. İlk yarışımızda iki pilotla birlikte Q ikiye kalmamız on numara beş yıldız oldu. Takımın adını Tofaş mı yapsaydım ya? Şöyle birazcık vakit geçtirelim. Herkes hemen çıktı. Biz de turumuzu atalım. Masayı salladım ya. Elimin ayarı yok ki. Bakayım önümüzde arkamızda kimsecikler yok. Önümüzde birisi var. Kim o? Her kimse umarım önümüzden çekilir de rahat bir tur atarız. Ya Q bire kalma gibi bir niyetim yok. Takım arkadaşımız. Mick! Sen misin lan? Orada minik bir ara gazımsı bir şey verdi. Vereceğiz, vereceğiz. Ara gazla vereceğiz. Drift atacağız. Sıfırda çizeceğiz. Her şeyi yapacağız. Yalnız Mick'in önümden çekilmesi lazım. Bak bu Mick beni çok gerdi. Oo, orayı kaçırmamız hiç iyi olmadı.
Yavrum çekil önümden. Eyvallah. Reis sağ olasın. Ya tabii ki yol verecek çünkü maaşını ben veriyorum. Yarak. Asiktir. Kötü bir tur, kötü bir tur. Tamamen sebebi takım arkadaşımız. Bu kadar geç fren yapmamın sebebi de takım arkadaşım. Çünkü arkamdan gelerek beni tedirgin etti. Yoksa ben çok daha iyi bir tur atabilirdim. Kötü tur attık. Ama Mick'in yine önündeyiz. Şşş. Yine Mick'in önündeyiz. Yine Mick'i tokatlıyoruz ha. Güzel. Hemen bir garaja dönelim. Ve sezonun ilk startı. Bakalım bakın güzel güzel start almak önemli. Güzel start almak önemli. Güzel de bir start aldım. Güzel de bir kalktım. Şöyle bir hızlanalım. Mick gelme. Mick gelme. Mick geliyorsun. Mick gelme. Kardeşim. Ah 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 temas yaşadık. Perez'le temas. Kanadımı kırdın orospu çocuğu. Kanadım kırıldı. Vettel gelme yavrum gelme. Hop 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 hop. Torpido torpido. Torpido Mustafa haydi bakalım. Sarı bayraklar var. Kanadım kırıldı. Temas yaşadık. Oo, Gasly miydi o? Gasly miydi o? Gasly gitti. Gasly spin attı. Gasly bize çarptı. Vay mal vay. Temaslı, temaslı bir yarış oldu ama benim hiçbir hatam yok. Hiçbir suçum yok. Herif tamamen geldi bana vurdu. Arkadan büyük ihtimal. Kanadımı kırdılar ama ya. Ben puan alacaktım bu yarış. Şerefsiz kim kırdı kanadımı? Perez mi kırdı? Amcık oldu amcık.
That's a strong start. Well done.
Ne güçlü başlangıcı abi. Kanadım kırıldı ya. Bir pite mi girsek? Pite erken gireceğiz. Pite erken gireceğiz. Yapacak başka çare yok. Dayanabildiğim kadar böyle dayanacağım. Pite erken gireceğim. Belki erken girmemiz daha iyi ol- olabilir. Dur bakalım, Ricciardo'ya yaklaştık.
Abi kanadımı kırdılar ya. Para gitti ya. Para gitti. Bak ben onu hiç hesap etmedim. Bak para gitti. Paramız da gitti tabi. Ricciardo'ya atak yapamayacağız. Perez arkadan geliyor. Bekle bekle. Bir, bir şu pozisyonumuzu bir koruyalım. Ricciardo'ya da sıra gelir. Elbet Ricciardo'ya da sıra gelir. Hop. Aha, aha bok gibi girdik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk turların telafisi her zaman olur. Şuradan Ricciardo'ya şöyle bir aynada bir kendimize gösterdik. Hani ben buradayım dedik. Bir de ilk yarışta diğer pilotların üzerinde de kendimizi bir tanıtmamız lazım yani ilk yarış. Evet, bu kanadın kırık olması gerçekten etkiliyor. Yani birazcık böyle psikopat tavırlar yaparak rakip pilotları korkutacağız. Öncelikli taktiğim bu. Şu anda Ricciardo benden korkmuş durumda. Şu anda Ricciardo tir tir titriyor. Çünkü aynısına baktığında arkada bir psikopat var.
D R S will be enabled this lap. You can use it when within one second of the car ahead and in the D R S zone.
İyi iyi, bir saniyenin altındayız. D R S'i de açarız. Sıkıntı yok. Yalnız şu kanadın kırık oluşu sıçıp batırdık. Tamam, toparlarız, toparlarız. Diğer ilk videoda da ilk War Thunder, War Thunder mı? War Thunder videosunda da sıkıntı yok, hallederiz demişim ve hiçbir şey hallolmamış. Genel olarak hayatımın özeti. Perez, Vettel, onları ikisini arkamda tutmak zor olacak. Perez geliyor. Perez, Perez, Perez. Burada atak mı yapılır? İpne. Gelme, gelme. Güzel savundum kendimi ama.
If you think you can get past, make use of the overtake button and see what you can do.
Güzel abicim. Yaklaşamıyorum. Overtake butonunu kullansam ne olur, kullanmasam ne olur? Arabamda kanat yok, kanat. Kırıldı. Adam D R S'le geliyor.
Our gap to the car in front is one point seven seconds.
Geçemez. Biliyorum, biliyorum, görüyorum. Yukarıda tablo var. Söylemene gerek yok.
You're losing a small Amount of time to the car behind. Keep pushing.
E onu fark ettim çünkü İbne! Şerefsiz Perez. Vay orospu çocuğu Perez.
V S C deployed. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta.
Orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna. İbneye bak, frenlemedi.
V S C ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Beni pite al ya. Beni pite al.
Understood, stopping this lap.
Sonra da bu kanadı da değiştir. Erken pit stop yapacağız, yapacak bir şey yok. Ya da diğer tura kadar mı gitsek ya? Bir bakayım lastiklere. İyice sıçtık batırdık. Bekle dur. Sakin sakin. Lastikler daha gider gibi ya. Kanatta hasar var ama. Şumer ne yapıyorsun yavrum? Grosjean'a mı geçildin sen? Aa, dur bakayım şuradan. Şumer, Grosjean hepsini ikisini birden şöyle bir atak. Tatlı oldu, tatlı oldu. Dur. Kandırmıştım. Şumer de geçmiş Grosjean'ı, çok güzel. Şimdi Magnussen, Vettel ikisini de geçersek yerimizi geri alabileceğiz.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Aa, Perez hasar da görmüş. Magnussen izin vermedi. Çok enteresan. Vettel'e geliyorum. Vettel'e yan yanayım. Magnussen'i de geçebilirim. Çok geç fren yaptım. Evet, sıçtık batırdık. Oy! Ben burayı geri alırım. Ben burayı geri alırım. Ben, ben bunu tekrardan yapacağım abi. Ben bunu onu bunu anlamam. Bekle. Çok geç frenaj yaptım. Yine aynı taktik. Bu sefer hata tamamen benim. Hata tamamen benim. Hatta bu sefer yüzde yüz. Şerefsiz çekilsene. Orospu çocuğu. yüzde yüz hata benim.
Damage to your wing, damage to your wing, suggested box.
Fark ettim. Fark ettim. Fark ettim.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Keşke orada geriye almasaydık. Oy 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 oy. Sen bu kim lan? Oğlum manyak mısın sen? Oğlum manyak mısın sen? Ana bunlar iyice manyamışlar lan.
Raikkonen. O zaten manyak da. Grosjean da manyak. Sarı bayraklar var.
Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace.
Aha, aha çok güzel bir zaman.
Keep your delta number positive as we form up.
Aa, ben niye beş saniye ceza aldım lan?
A new strategy is available on the M F D. Right, some information.
Ah siktir.
Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
Okeyim, okeyim. Amınoğlu okeyim. Her şey üst üste geldi amına koyayım. <laughs> Bu nasıl rezil bir yarıştır ya. Buradan mı?
Check your M F D for a new strategy option. Copy that. Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Mick is coming in for his stop.
Aa, Mick de mi pit stop? Allah belasını versin bu orospu çocuğun. Ya kardeşim ben birinci pilotum. Ya şimdi ben bunu mu bekleyeceğim? Hızlı hızlı hızlı. Abi şaka gibisiniz ya. Şaka gibisiniz ya. Çabuk. Çekil çekil çekil. Aç yolu aç yolu. Tak kanadı. Tak kanadı, hızlı tak. Hızlı tak kanadı. Hızlı tak. Hızlı tak. Çabuk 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 çabuk.
Release, release. Up to speed now.
O tamam aslında bir dakika sürecek ya.
Let's get some heat into those tires. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. V S C ending. Wait for green. Green flag.
Sonuncuyuz amına koyayım. Neyse millet pit stop yapar. Bu takımın tamamen acemiliğiydi. Tamamen takımın acemiliğiydi. Ben pit stop ekibine de kızmıyorum. Mickey'e de kızmıyorum. Mick çocuk.
Fuel is at target plus three.
Formula birdeki ilk yarışı.
Let's get into mix three A S A P.
Ona da kızmıyorum. Takıma hiç kızmıyorum. Gerçi Mickey'in hiç suçu yok. Tamamen takımın suçu var. Mick orada bir tur daha kırık kanatla idare edebilirdi. Ben dört beş tur boyunca kırık kanatla idare ettim. Mick de en az orada bir tur edebilirdi. Tamamen Mick'in suçu. Millet pit stop'a giriyor. Pit stop yapıyor millet. Ne umutlarla başladık. Nasıl devam ediyor? İşte Formula birde böyle bir şey. Yapılan ufak hatalar.
Zaten oynarken hafif zorlandığım pistlerden birisinde bu kadar çok riskli oynamam yakışmadı. Daha sakin kontrollü oynayabilirdim. Ama bir önceki videoda dediğim gibi hallederiz. Sakin. Buraya çarptı mı çarptı. Güzel. Aa, bu arada Gasly Mazli falan pite girmiş lan.
Okay, gap ahead is four point three seconds.
Dur dur dur. Daha pite girenler varmış. Dur. Bak bu güzel, bu güzel. İyi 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 iyi. Sonunculuktan kurtulduk. O ilk turda Gasly götü başı ayrı dağıttı yani. Asiktir, aynen böyle. <laughs> Hile. Dur bakalım şu Latifi'ye bir yaklaşmayı deneyelim.
The car ahead of you has just fitted the hard tyres. Car ahead now on the hard compound.
Bir yaklaştık da Latifi'ye bir geçelim. Arkamızda Giovinazzi var. O start düzlüğünde Latifi'yi avlarım ben. Hatta burada bile avlayabilirim. Dur bakayım. Gel bakalım Latifi. Soldan bu, hop sağdan. Hehehe. Şş, yaklaşma.
Good, good job, nice overtake.
Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim. Ya beni üzen şey Mick'in arkasında kalmamız ya. Hep babası Schumacher'di işte. Bu arada çok kötü döndük ama Latifi de ee, bana atak yapacak göt yok.
İyicene yaklaştık. Hem Raikkonen hem Russell'a ikisini de atak yapabiliriz diye düşünüyorum. İkisini de geçebiliriz diye düşünüyorum. Hatta birazcık daha yakın olsalar ikisini aynı anda neden geçmeyelim? Büyük ihtimal yine start düzlüğünde. Daha deminki gibi hata yapmazsam atak yapma fırsatı yakalayacağız. Geçebileceğimiz şöyle bakıyorum. Son iki pilot gibi gözüküyor. Bize D R S verdi. Çok tatlı bir hareket. Açtık abicim D R S'imizi. Russell'a bir atak yapacağız. Russell'ın arkasındayız. Russell'ın arkasındayız. Fren noktasında bir yapabilir miyiz? Çok güzel. Çok güzel bir atak yaptık. Çok güzel bir atak yaptık. Güzel bir ataktı. Güzel bir ataktı. Dibinde. Şimdiki avlayacağımız isim yaşlı kurt Raikkonen. Bunu start düzlüğüne kadar beklemeye gerek var mı diye düşünüyorum. Aman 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 kaçırmayalım. Burada bir atak yapabilir miyiz yaşlı kurta ve yaşlı kurt da bu ataktan sonra emekliliğini ister herhalde. Şöyle bir benzini kontrol edelim. Magnussen'e yetişebilir miyiz? Bu şartlarda zor. E yani birazcık bizim için olaylı bir yarıştı. Sezonun ilk yarışına göre
This is your final lap, final lap of the race.
aslında daha iyisini yapabilirdik. Ben puan alacağıma inanıyordum aslında çünkü kendim için zorluk seviyesinde düşürmüştüm ama bazı şeyler olmayınca olmuyor. Yani <clears throat> tabii benim de bir sürü hatalarım oldu ama takımın stratejisi beni oldukça üzdü. Sahip olduğum takımın bana ihanet etmesi, öyle adlandıracağım ben. Yani hani Mick'in büyük ihtimal çok büyük bir şeyi yoktu. Hasarı ancak onu benden önce aldılar içeri. Kendimi aldatılmış gibi hissettim. Gerçekten ihanete uğramış gibi hissettim. Üstelik ilk yarışta bunu yaşamam aslında kimin dost kimin düşman olduğunu bana gösterdi. Aman aman.
Bu yandan da ders çıkarmak için güzel bir yarış oldu. Buraya da şu an bulunduğum konuma da tamamen kendi çabamla geldim. Takımın stratejisinin gram alakası yok bu konuyla. Çünkü yani onlar beni sonuncuya yapmak için elinden gelen her şeyi yaptılar. Ancak ben bunlara kalmadım. Ve on beşinci olarak bitirdim. E dediğim gibi fena değil, fena değil.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Yine bak, bak bu, bu videolar ısınma şeyleri. Çünkü ben hayatım boyunca ilk defa hem konuşarak, e, bir şeyler anlatmaya çalışarak yarıştım. Bu dallama niye günün sürücüsü seçilmiş?
The Mercedes team pulled out a fantastic performance today.
Kim kazandı? Bottas mı Mercedes mi? Yoksa Hamilton mı?
They should be proud. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Bottas kazanmış. Tebrik ediyoruz. Zaten bu adam da sezonun ilk yarışlarında bir iki galibiyet alıyor.
I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep.
Bizi umutlandırıyor sonra.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Hamilton yine ikinci, birinci Verstappen.
A real...
Gerçekçi bir oyun. Gerçekçi bir oyun. Ya şunu, şunu, şu kaskı almak istiyordum ama şeyim yetmedi ya.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Fena değil. Fena değil.
Valtteri Bottas passes his rival to take over the lead of the Drivers' Championship.
Hiç fena değil.
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Evet. Beyler bayanlar.
That's got to be the Flying Finn.
Formula bir iki bin yirmi.
Wait, how many Flying Finns have we had now?
Ya bir susarsanız.
Anyway, I'm talking about Bottas this time.
Bir susun lan.
Just great raw speed and a good job in traffic as well.
Dur bakayım.
Oh.
Ben sizi susturmasını bilirim. Ee, yarıştan enstantanelerle birlikte videoyu kapatalım. Formula bir serisinin ilk videosuydu. Güzel bir yarış çıkaramadık. Çok fazla hatalar yaptım yarışırken ama ee, az da olsa ben eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Hani birazcık olaylı bir yarıştı. Üstelik takımda kim dost kim düşman onu gördük. Galiba herkes düşman. Tek başımayız. Tek başıma tek başımızı say say, say ebenin amı nasıl bir kelime lan? Neyse. Ben takıldım ona. Tek başımayız. Tek başımızı tek başım masayız. Öyle bir şeyiz işte. Orada Perez bize büyük kancıklık yaptı bence. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.